Ben eczanelerde danışmanlık yaparken her ne kadar eczacı ile birlikte ilerliyor olsam da teknisyen arkadaşlarla dirsek teması içerisinde çalışmak zorundayım. Çünkü sistemi kurgularken onlara çok ihtiyacımız var bizim. Sistem her ne kadar belli bir program üzerinden gitse de işlerin yapılış şekli, kimin hangi işle beraber hangi işi yapabileceğini aslında ekiple beraber yönetiyoruz. Tabii onlara bağımlı olmuyoruz. Yani değişiklikler olabilir. İçlerinden bazıları ayrılıp tekrar yeni arkadaşlar gelebilir. Zaten önemli olan o. Siz sistemi kurduktan sonra biri gider. Gelen kişi hemen o sisteme entegre olabilecek durumdadır. Dolayısıyla hangi yetkinliklere sahip olması gerektiğini biliyorsunuz. Ama aklımdan çıkmayanlar şu. Çok genç oluyorlar genellikle. Bir arkadaşımız İstanbul'da çalışırken bana şunu söyledi. Daha henüz yeniydi. 3-4 aylık eczane teknisyeniydi. Ben dedi çok sıkıldım bu işten. Dedim ki niye çok sıkıldın? Neden böyle düşünüyorsun? Ya ben dedi çok hızlı bir şekilde başarıya ulaşmak istiyorum. Mesela dedi eczacı hanım dedi. Yani altında dedi arabası, evi çok keyifli, rahat harcayabiliyor. Dedim ki ne kadar zamanda ulaşmak istiyordun sen buna? Ha dedi yetmez mi hocam? 6 ay oldu. 6 aydır çalışıyorum dedim. Kaç yaşındasın zaten? <laughs> Yani 21-22 yaşında. Ve ona şeyi anlatmıştım. Yani insanların başarıya ulaşırken çekmiş oldukları eziyetler, kendi işimde yaşadıklarım, işte Artı Farma'yı kurduğumda yaşadığım sorunlar, hatta Ronaldo'nun Ronaldo olurken yaptıkları, yaşadıkları, onlardan bahsetmiştim. Nişanlısı da, daha doğrusu erkek arkadaşı da tıpta okuyordu. Ondan da örnek vererek gitmiştim. Onu hatırlıyorum. Şu anda o çok başarılı bir teknisyen bu arada. Yani uzun bir zaman geçti aradan. Bundan sonra çok başka baktı tabii konuya ve ilerledi. İşte ilk önce başlıyoruz. Diyorum ya işte adam 17 yıldır, 20 yıldır bu işi yapıyor. Sen dışarıdan bir adamsın, geliyorsun. Şöyle bakıyor olaya. Yani bu adam gelmiş, ben teknisyen ama ben yıllardır bu işi yapıyorum. Bana ne öğretecek ki diyor. Ben de onlara hep şunu söylüyorum. Yani ben çok enteresan, size bir şey öğretmeyeceğim aslında. <laughs> Yani çünkü siz işinizi biliyorsunuz. Ben sizden bir şey öğreneceğim. O öğrendiğimle size bir yol göstereceğim. Ve başarıya birlikte gideceğiz. Yıllar sonra işte tekrar bir araya geldiğimizde, bir yerde karşılaştığımızda, çünkü benim temaslarım devam ediyor onlara. Bana böyle sevgiyle ve saygıyla yaklaşıyor olmaları, onların başarılarını görmek benim aslında en büyük avantajım. Unutamadığım şeyler de bunlar oluyor. Yani onlara bakıyorum ve gerçekten çok başarılılar. Bir şeyi hatırlıyorum eskiden. Geçenlerde onu konuştuk hatta bir eczacı arkadaşımızla. Ben ilk bu işe girdiğimde bir kongreye gittik. İstanbul'da bir kongreydi. Giresun'da çalıştık. Giresun'da eczacı arkadaşımla beraber uçakla İstanbul'a gittik. Kongreye katıldık. Kimse beni tanımıyordu. Bir iki eczacı, işte beraber çalıştığımız, belki daha önceden tanıştığım eczacılar. Firmalarda kimse tanımıyordu. Eskiden çalıştığım firma hariç. Ve kendimi çok kötü hissettiğimi hatırlıyorum. Tabii ama yeni başlamışım daha sektöre o zaman. Kimse tanımıyor. Düşünsenize eczane danışmanıyım diye yola çıkmışsınız. Bir şeyler biliyorsunuz. Eczanelerle ilgili de bir şeyler biliyorsunuz ama o çok kötü bir şeydi. Bir ay kadar oldu. Antalya'da bir kongreye katıldım.
En son. Üstelik bir şeyim de vardı, konuşmam da vardı orada. Orada bir gün kaldım ve o gün içerisinde hani konuşmaya gidebilmek için eczacılardan rica, minnet, özür dilemek ve izin istemek <laughs> zorunda kaldım. Bu sefer herkesin seni tanıdığını, senden bir şeyler öğrenmek ya da en azından bir şeyler paylaşmak istediklerini görünce çok keyifli oluyor. Tabii aradan geçti toplamda şirketle 12 yıl. Benim ayrıca yapmaya başladığım süreç 14 yıl. Bir zaman geçti. Daha alacak çok yol var. Burada başarılı olmaya odaklanmış olmak ve bir takım sonuçları görmek çok keyif veriyor aslında. Herhalde en unutamadığım odur. Yani o kongrede yaşadığım duyguyu hiç unutamıyorum mesela.